Sizlerle birlikte size evimizi tanıtacağız. Minecraft serisine başlayacağız arkadaşlar. Benim buraya ne olmuş? Soyunma odası yapmıştım arkadaşlar, evet. Evimi zaten anlatacağım size. Lan burada şey varsa. Burada bu var. Üste nereden çıkılıyor? Ha, tamam. Ben buraya yanlış bir şey döşemişim. Özür dilerim arkadaşlar. Buraya kırmızı olsun o zaman burada. Hadi en alta bir inelim. Sonra size anlatmaya başlayalım. Dışarıdan anlatacağım ilk önce. Ama gece değil mi? Dışarısını gösteririm sonra. Sabah olunca. Kaç gün ben böyle şey yaptım. Turuncu taş nerede? Turuncuyla parke yaptım ben. Parke oluşturdum. Buraya şey. Nerede? Ya nerede o? Heh, burada. Buraya bunu yapıştırdık. Evet arkadaşlar, ben burası arkadaşlar şu anda benim salonum. Kitap mitap okuyorum burada. Kitap okuduğum yer. Lan benim merdivenler nerede? Dur. Bir dakika arkadaşlar. Evet, salon bura değil mi? Lan dur. Arkadaşlar en başta bu kadar sıkıntı çıktığı için özür dilerim. Çok heyecanlıyım. Yeni bir seriye başladık çünkü. Evet arkadaşlar, burası bizim salonumuz. Benim şeyler nasıl, niye kırılıyor? Nasıl kırılır? Dur. Burası arkadaşlar benim salonum demiştim. Çok tekrarladım biliyorum. Özür dilerim. Şu merdivenden bir çıkabilsek ne olur? Burası benim yatak odam arkadaşlar. Hatta şöyle şey yatağı değiştirelim. Yatak var. Şuradan açık mavi yapalım. Açık maviyi seviyorum çünkü arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Tamam, yukarı çıkalım. Size sürprizim var yukarıda. Dur. Lan olmadı, bir değişik. Uçarak çıkalım. Geri. Şöyle gel.
Çık buradan. Aa, uçarken çıkamıyoruz. O zaman biz de böyle yaparız. Direkt çıkarız merdivenden. 3 dakikamız çok sıkıntıcı geçti. Sıkıntıcı. Sıkıldınız biliyorum. O yüzden özür dilerim arkadaşlar. Burası soyunma odası. İşte arkadaşlar burada size anlatayım olayı. Arkadaşlar bir üst katta zaten şey var. Adını siz getirin. Havuzumuz var. Havuzun üstünde de şey var. Basketbol sahası var. Basketbol sahası biraz kötü olsa bile ne var. Tenis sahası da yapacağım arkadaşlar. Bu seferlik bir şey olsun. Burayı izle görmüş olun siz evimi. Dışarıdan da gösterip videoyu bitireceğim zaten. Çıka çıka nereye çıktı? Ha. Oha. En üst kata çıktık, birden düştük. Şuradan çıkalım en iyisi. Hı. Arkadaşlar burası havuz. Ben şunu niye yaptım anlamadım. Dur şuradan yüzelim. Hı. Bunu kıralım. Burayı da havuz yapalım. Su. Su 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 su. Burayı da havuz yapalım. Değil mi? Yaptık. Delik melik yok. Evet arkadaşlar. Üst katımızda şey. Şurayı kıralım, ben burayı niye yaptım? Hı. Buradan da çık. Böyle gel. Köydeyiz şu an bildiğiniz zannedersem. Arkadaşlar burası da basketbol sahası. Basketbol sahası. Bura basketbol sahası. Arkadaşlar basket potalarını da göstereyim şöyle. Burada kimse basketbol oynamaz. Ben de oynamam şahsen ama öylesine yapayım dedim. Elimden geldiği bu. Başka şekilde olmuyor potalar. Arkadaşlar şurada merdivenimiz var. Merdivenden spiker yeri yapmak istedim. Çünkü burayı başka bir şeyle dolduramıyorum. Niye burası su bastı? Oha! Gitti ya. Burayı doldurmamız lazım. Durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Su baskınını aldım. Arkadaşlar buradan bir dakika. Bu nasıl? Burada spiker alanı var arkadaşlar.
Spiker veya tribün. İkisinden birini de diyebilirsiniz yani. Tribün alanı, spiker alanı da olabilir. Arkadaşlar, şimdi dışarıdan izleme zamanı geldi. Orada inmeyelim, değil mi? Zaman gider. Biz buradan çıkalım. Lan geri. Geri. Geri oğlum geri. Ya! Kendi kendine hareket ediyor arkadaşlar. Oyun. Buna da gıcık kapıyı. Lan biz nereye kırdık? Ha, şuraya kırdık. Heh. Ben burayı camla kapatayım. Geriden. Yeniden. Şimdi herkes bize bakacak diyeceğim de köyde kimse yok ki. Var da bakacak, anlayacak kimse yok. Arkadaşlar, dışı da böyle evimizin. Güzel olmuş mu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ben bu oyun. Bir de bir sonraki bölümde arkadaşlar tenis sahası yapacağız ama buradan biraz uzak bir yerde. Çünkü burada zombiler falan var.